Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4 tane eve soygun yapacağız. Bu evler çok güzel evler. Size ilk öncelikle evlerimizi göstereyim. Evlerimiz böyle. Birincisi toprak ev, ikincisi demir bir ev, üçüncüsü bir altın, öbürküsü ise en güzel olan elmas. Ben bugün ikinci ev tutuyorum. Arkadaşlar birinci ev tutuyorsanız 1, ikinci ev tutuyorsanız 2, üçüncü ev tutuyorsanız 3, dördüncü ev tutuyorsanız 4 yazın yorumlara. Birinci evle başlayalım. Sahipleri gitmiş olarak gözüküyor. Acaba buranın sandığı nerede? Bakalım. Ben de bunu yedim. Acaba nerede? Şimdi birazcık mantık yürütelim. İki lamba. Burada da iki lamba var. Acaba nerede? Belki de yerin altında olabilirler. Onlara da bakalım. Gözükmüyorlar. Burada iki lamba olması birazcık tuhaf. Bir bakalım burada mı? Aa evet, burada bir tane sandık var. Bakalım. Aa arkadaşlar bu adam çok fakirmiş. Bir sürü toprağı var. Bir tane de tahta kılıç ve kırmızı mantar var. Hadi bakalım bunları inceleyelim. Tüh, üzüldüm bu adama. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle tahta bir tane kılıç çıktı. Ben bunu hiç sevmedim. Çok kötü bir şey ve bir tane de mantar çıktı. Bunu ne yapacaksak acaba? Çorba mı yapacağız? Şimdi öbür eve soyguna gidelim. Bu evden birazcık umutluyum. Bakalım neler çıkacak. Bu evin de gene sandığı gözükmüyor. Bakalım nerede? Burası nere acaba? Aa, burası bomboş bir yer. Acaba burada olabilir mi sandık? Bakalım. Evet, sandık buradaymış. Bakalım. İçinde bir sürü demir var arkadaşlar. İnanamıyorum. Gerçekten bir sürü demir var içinde. Bu demirlerin yarısını alalım ve bir tane de altın kılıç çıktı. Bu çok güzel bir kılıç olduğunu düşünüyorum. En azından idare eder. Bakalım bir nasıl bir kılıçmış. Görünene göre çok güzel bir kılıça benziyor. En azından idare eder. Tahta kılıçtan da kötü değildir. Evet, öbür eve soyguna gidelim. Bu ev altından güzel bir ev. Bakalım. Acaba bunun sandığı nerede? Bunun altında olabilir mi arkadaşlar? Aa, burada değil. Acaba nerede? Burada da olabilir. Burada da değil. Başka köşe kalmadı. Aa, şuraya da bir bakalım. Aa, evet işte arkadaşlar burada. Burada da bir sürü altın bizi karşılıyor. Bunlardan da birazcık alalım.
Ve bir tane elmas kılınç. İşte ben bunu bekliyordum arkadaşlar. En güzel olabilir bu. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel. Ve yavaş yavaş akşam oluyor. Şimdi evin sahipleri gelir belki. Bence gidip bir tane evde uyuyalım. Hadi gelin bu evde uyuyalım. Çabuk gizlice uyuyalım. Evin sahibi inşallah bugün gelmez. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız beni sevindirirsiniz. Bakalım. Bu eve gelmiştik sırada. Öbür evden elmas kılıç çıkmıştı ve çok hoşuma gitti. Bu evin acaba gizli yeri nerede? Burada olabilir mi? Hayır, burada yok. Kesin burada. Burada da yok. Burada olabilir mi? Belki de yatakların altındadır. Burayı bayağı bir mahvettik. Buraya da bakalım. Ah işte evet, bulduk. İçinde bir sürü şey var. Altın elma, büyülü elma ve birkaç tane daha elmas. Burada bir tane yumurta var. Acaba ne yumurtası? Ben anlamış değilim. Nether kılınç ve en güçlü kılıcı bulduk. Bu çok iyi bir şey. Bakalım bu kılınç nasılmış acaba? Bu kılıç da çok güzel. Şimdi arkadaşlar evlere soygun yaptık ve gördüğünüz üzere bu elmas evden çıkan yumurtayı hangi kılıç daha hızlı öldürecek bakalım. İlk önce tahta kılıçla başlayalım. Gel buraya, nereye kaçmaya çalışıyorsun? Tahta kılıç bayağı bir zor öldürecek herhalde. Arkadaşlar ölmüyor. Arkadaşlar çok zor bir şekilde öldü. Bayağı 20-25 hasar yedi ve anca öldü. Yani tahta kılıç çok kötü olduğunu anladık. Tahta kılıç berbat arkadaşlar. Tahta kılıç çok kötü. Şimdi altın kılıçla denemek istiyorum. Bence bu biraz daha hızlı öldürür diyorum. Hadi bakalım. Gene bu da tahminlerim yanıldı. Yani daha kısa sürede ölecek. Evet, bu da gene 10-15 hasar yediğini düşünüyorum. Gene bu da gene çok kötü. Yani bu kılıçtan da umudumuzu kestik. Ve sırada elmas kılıç var. Hadi bakalım. Bakalım elmas kılıç nasıl olacak. Elmas kılıç da gene çok kötüydü arkadaşlar. İnanmıyorum gene. Elmas kılıç da biraz kötüymüş. Sırada Nether kılıç var. Hadi bakalım.
Bakalım bu kaç vuruşta öldürüyor. Arkadaşlar en kısa vuruşta öldüren bu. Şimdi sizlere bir soru soracağım. Kanala abone oldunuz mu? Videoyu beğendiniz mi? Bunların hepsini yaptınız mı? Çok sevindirirsiniz bunların hepsini yaparsınız. Evet arkadaşlar, bugün 4 tane eve soygun yaptık. Eğer gene aynı şekilde bu ev diyorsanız yorumlara 1, bu ev diyorsanız 2, bu ev diyorsanız 3, bu ev diyorsanız 4 yazın. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.